Sevgili gençler merhabalar, ben Erdinç Dönen. Bugün sizlerle parabol konusunu işleyeceğiz. Yanımda iki arkadaş var, Berkay ve Mahmut. Kız Meslek Lisesi'nden benim öğrenci arkadaşlarım. Parabolü bilmedikleri için dedik canlı bir şekilde parabolü iki arkadaşa anlatalım. Gerçi anlatsam da yine anlayabileceklerini zannetmiyorum ama yine de son bir defa anlatmaya çalışalım. Evet sevgili gençler, arkadaşları yerine bırakarak evet geçebilirsiniz. O taraf değil bu taraf, yine anlamayacaksınız çünkü dışarı çıkın. Evet geçin geçin. Şimdi gençler başlayabiliriz. Parabolün ilk testi ve öğrenci arkadaşların genel olarak takılmış olduğu taralı bölgelerden başlıyorum. Evet sevgili gençler, ilk sorumuz eksi iki, eksi üç ve y eşittir eksi x kare şeklinde bir parabol sunmuş. Sevgili gençler, bu şekilde taralı bölgeleri bulmak için yapacağımız yöntem parabol üzerindeki noktalarla oynamak. Yani ben şurada eksi iki noktası parabolün üstünde olduğu için eksi iki de yerine yazarsam bakın x eksi iki için eksi ikinin karesi dört, önünde de eksi var, eksi dört. Buradan buraya olan uzaklık dört birim, şurası da dört birim. Eksi üç ile eksi iki arasındaki uzaklık da bir birim olduğu için taralı alan dört çarpı birden ne eşit olacak? dört sayısına eşit olacak. İkinci sorumuza gelirsek bir denklem vermiş. X kare artı m eksi iki çarpı x artı dokuz şeklinde ve demiş ki tepe noktası x ekseninin pozitif kısmında teğetmiş. Sevgili gençler, x ekseninin pozitif kısmı, yani şuraya baktığım zaman sevgili gençler şu şekilde teğet geçecek. Sevgili gençler, tepe noktası eğer x ekseni üzerindeyse bir kere deltam sıfıra eşittir. Ve pozitif kısım dediği için m'nin bütün pozitif değerleri için geçerli değil. Buradaki r olayını, r yani eksi b bölü iki a olayını sıfırdan büyük almam lazım. İlk önce deneyeceğim şey nedir? Delta'nın sıfıra eşit olması. Yani Süpermen'in b kare m eksi ikinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı dokuz eşittir sıfır sevgili gençler. M eksi ikinin karesi eşittir otuz altıdan m eksi iki ya altı ya da eksi altı. Buradan m'i çekersek sekiz, buradan da m'i çekersek eksi dört. Sırf arkadaşlar pozitif kısmında teğet dediği için pozitifi almak zorunda değilsiniz. R'yi sıfırdan büyük almadan işleme tabi tutmayın. Yani Eksi b bölü iki a eksi m artı iki bölü iki sıfırdan büyük. Karşı tarafa atarsam eksi m artı iki sıfırdan büyük, iki büyüktür, n geldi. Bakın iki n'den eksi dört sayısına eşit olur. Sevgili dostlar, gelelim şu olaya. Ne diyor? Görüntü kümesindeki en küçük elemanı bulunuz. Yani görüntü kümesindeki en küçük eleman bizim için değil herkes için K olayıdır. Şunun kolları sevgili dostlar yukarı tarafta olduğu için R'ye K olayını alırsam bu R'dir. Bu da K'dır. Bu bizim için nedir? En küçük değerdir. Görüntü kümesi dendiği zaman y ekseni üzerindeki değerlerden bahsetmemiz lazım. Yani şurada en küçük eleman dediği için ilk önce R'yi bulayım. Eksi B bölü iki A'dan altı bölü iki çarpı bir'den ne geldi? üç geldi. üçü yerine yazarsam F'te üç eşittir dokuz eksi on sekiz artı dört. Ne geldi? on üç eksi on sekiz cevabımız eksi beş sayısına eşit olur. Gelelim dördüncü sorumuza sevgili gençler. Fx olayını vermiş. X kare eksi m eksi altı çarpı x artı on iki şeklinde vermiş. Ne diyor? Tepe noktası O Y ekseni üzerinde olduğuna göre M nedir? Yani tepe noktası Y ekseni üzerindeymiş. Tepe noktası Y ekseni üzerinde olduğu zaman sevgili gençler, bakın tepe noktası bakın Y ekseni üzerinde, yani sıfıra K. Burada doğrudan R'yi sıfıra eşitleyeyim. Tekrar hatırlatalım. Tepe noktası eğer X ekseni üzerinde diyorsa deltamız sıfıra eşittir. Tepe noktası Y ekseni üzerinde dediği zaman R'miz sıfıra eşittir. Yani eksi B bölü iki A'dan M eksi altı bölü iki eşittir sıfırdan. Buradan M eksi altı eşittir sıfırdan M eşittir altıya eşit olur. Beşinci sorumuza gelirsek sevgili dostlar. Evet Berkay, burada nasıl bir yöntem izleyelim?
Siz bilirsiniz hocam.
Ya ben bilmiyorum, ben dedim sana bir sorayım.
Ben
Mahmut?
Ben de bilmiyorum. Herhalde hocam C en büyüğüdür.
C en büyüğüdür.
Evet.
Evet, evet gerçekten e, doğru bildin. C en küçüğüdür sanırım. Şimdi sevgili gençler, bu tarz sorularda aslında bunun e, ezberlenmesi olan bir yöntem var. Diyor ki mesela kollar yukarı tarafta olduğu zaman y eksenine yakın olanı daha büyük alın falan filan. Ama hiçbir yöntemi izlemeyin. Doğrudan x yerine bir yazalım. Yazdığım zaman A, ama yazdığım zaman ses çıkarmasın. Burada ses çıktı B. Sonra şu şekilde alırsam şurası C ve burası da D. Çünkü x yerine bir yazdığım zaman bu şekilde alabiliyoruz. A büyüktür, sonra B'den, sonra e, D'den, Sonra C'de. Sanırım e, Mahmut şeyi söylemiş oldun. E, en küçüğünün tersine, evet.
Tersini ter, tersini
Evet, ondan sonra düşündüğünün tam tersini söyle. Şimdi sevgili gençler gelelim bu yönteme. Berkay, bunun hakkında var mı bir fikrin? Y eşittir fx fonksiyonunu vermiş ve f'te x artı üçü sıfır yapan değerler.
Daha işlemedik hocam.
Daha işlemedik. Peki. <laughs> Şimdi burada sevgili gençler bakın x ekseni üzerinde olan bir eksi iki var, bir de dört var. F'te eksi iki olayı sıfırdır ve f'te dört olayı sıfırdır. E peki f'in içerisindeki eksi iki ile dört eğer sıfıra eşitse şuranın ne olması lazım? X artı üç eksi ikiden x'imiz eksi beş geldi dostlar. Bir de x artı üç olayını bir de dörde eşlersem değil mi? X'imiz buradan bir olur. Değerler toplamını istiyor dostlar. Neymiş? Eksi dört sayısına eşit olur. Sevgili gençler gelelim şu yedinci sorumuza. Yeni nesil sorular. Zaten anamızdan yeni nesil olarak doğduk değil mi? Şimdi burada öncül sorular, yani yeni nesil tarzlardan öncül soruları bize söylemiş. Diyor ki hangileri doğrudur veya hangisi doğrudur? Sevgili gençler ne demiş ilk öncül? Bir x kare eksi dört x artı yediyi vermiş. Diyor ki x eksenini iki farklı noktada keser. Eğer deltamız sıfırdan büyükse x eksenini evet iki farklı noktada keser. Bir deltasına bakalım. Deltası yani b kare eksi dört a c eksi dördün karesi dört çarpı yedi çarpı bir yani on altı eksi yirmi sekiz eksi on iki sıfırdan küçük olduğu için x eksenini ne yapar? Kesmez. Sevgili gençler eğer delta sıfırdan büyükse daha önce de söylemiştik bazı yerlerde x eksenini kesen noktalar denklemimin kökleridir. Eğer x eksenini iki farklı noktada keserse deltamız sıfırdan büyüktür. X eksenini tek noktada keserse deltamız sıfırdır ve x eksenini eğer hiç kesmezse deltamız sıfırdan küçüktür. Birinci öncül demiş ki iki farklı nokta keser, yalan. Tepe noktası diyor ki x ekseni üzerindedir. Az önceki soruda tepe noktası x ekseni üzerinde olması demek sevgili gençler. Yani x ekseni teğet ve delta'nın da sıfıra eşit olması. Ama öyle bir şey yok. Elimizde ne kaldı? Üçüncü öncül kaldı. Ona da bakmadan doğrudan geçelim. E, ne diyelim? Doğrudan üç. Hayır, buna bakacağız. Ne diyor? Tepe noktası x ekseni olan uzaklığı üç birimmiş. Tepe noktasına bakalım. R'sini bulayım. R'miz eksi b bölü iki a'dan dört bölü iki, iki. Peki F'te iki olayına bakayım. F'te iki, dört, eksi sekiz, artı yedi. Ne geldi? üç. Tepe noktası neymiş gençler? ikiye üçmüş. Şöyle bir şey düşündüğüm zaman şurası iki, burası da üç. Gerçekten şurası iki birim, burası da üç birim. Tepe noktasının ne diyor?
X eksenine olan uzaklığı, bakın tepe noktası şurada, X eksenine olan uzaklığı gerçekten üç birimmiş. Evet, doğru cevap yalnız ve yalnız üç. Sekizinci sorumuza gelirsek dostlar, bir eşitsizlikle, evet bu da yeni nesil, evet anamızdan yeni nesille doğdu. Şimdi x eksi dört çarpı fx olayının sıfırdan küçük demiş ve burada çözüm kümesi eksi sonsuzla dört arasında. Öyle bir tabir kullanmış Mahmut Berkay. Ve diyor ki fx aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Sevgili gençler dikkat edin. Şunun bir kökü neymiş? dört. Ve eksi sonsuzla dört aralığında almış. Demek ki fx fonksiyonunun ya kökü olmayacak, yani deltası sıfırdan küçük olacak, ya da fx olayının deltası sıfıra eşit olsun ki çözüm kümesindeki x değerim ne gelsin? dört değeri eşit olsun. Çünkü x eksi dört çarpı x eksi dört olursa x eksi dördün karesi sıfırdan küçük, bu anlamda da gelir. Sevgili dostlar diyor ki aşağıdakilerden hangisi olamaz? Sevgili gençler x eksenine teğet olacak ya da deltası sıfırdan küçük olacak veya veya x ekseni kesen noktada ne olması lazım? dört noktasında kesebilmesi lazım. Evet, doğru cevabımız A. Aslında bu olayın da sıfırdan küçük alabiliriz. Çünkü kökün olmaması, delta'nın sıfırdan küçük olması çift katlı kökte çıkabilir. Sevgili gençler gelelim bu olaya. Diyor ki fx olayı x kare eksi on x artı on üç şeklinde vermiş. M ile sonsuz arasında birebirmiş. Sevgili gençler parabolü hatırlasak, parabolü hatırlayalım. Mesela şu şekilde böyle bir parabol verdim. Evet, şu R'ydi, şu da neydi? K'ydı. Ya şu tarafta olması lazım ya da bu tarafta. Birebirlik ne diyordu? İki kolun da bu şekilde x eksenine çizdiğimiz paraleller iki farklı nokta kesmeyecek. Kestiği zaman neydi? Birebir sayılmazdı. O zaman ya şu kolu almam lazım ya da bu kolu almam lazım. M ile sonsuz arasında ne demiş? Birebirmiş. E peki buradaki R'yi alırsam, R'yi şuraya yazayım ben. Eksi B bölü iki A'dan on bölü ikiden neymiş? beş. E ne demiş? beş ile sonsuz. Demek ki buradaki M olayı neymiş? beş. Yani beş ile sonsuz aralığında neymiş? bire birmiş. E beş ile sonsuz arasında eğer bire bir ise demek ki A olayı neymiş? altı değerini alamaz. Ve gelelim bu parabol testinin son sorusuna. Evet sevgili gençler diyor ki A olayı eksi ikiden küçük. E, eksi ikiden küçükse ax kare artı dört x artı a şeklinde vermiş. X karenin katsayısı a. Diyor ki ax kare artı dört x artı a'nın grafiği aşağıdakilerden hangisi olamaz? Sevgili gençler baktığım zaman eğer a olayı sıfırdan küçükse demek ki kollar bir kere aşağı taraftadır. Şimdi gelelim x eksenini kesecek mi kesmeyecek mi? B kare eksi dört tane A C'ye bakıyorum. on altı eksi dört tane A kare.
E sevgili gençler, A'mız eksi ikiden küçükse, örneğin eksi ikiden küçük olan bir değer verdiğim zaman şu ne olur? Sıfırdan küçük gelir. Yani deltamız sıfırdan küçük olur. Kollar aşağı ve x eksenini kesmiyor. Ve bu şekilde alabiliyoruz. Evet sevgili gençler, şimdi parabol birinci testin ilk sorularını çözdük. Mahmut Berkay, sizi tekrar alayım. Buyurun. Sevgili dostlarla bugün parabol konusunu işledik. Evet, tipini düzeltmene gerek yok, zaten tipsizsin. Şimdi sevgili gençlerle çok sevdiğim iki öğrenci arkadaş. Kız Meslek Lisesi'nden benim öğrencilerim, daha önce de söylemiştim sevgili gençler. Parabol ikide de bizimle beraber olacaklar. Parabol üçte zannetmiyorum çünkü parabol ikiden sonra artık diyecekler biz anlamıyoruz zaten. O yüzden gitmeye gerek yok. Tabii ki işin esprisi. Sevgili gençler, abone olmayı unutmayın. En azından bu iki tane yakışıklı genç için beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.